Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda bir konuğumuz var.
Merhaba.
Kendisi ses çıkarsın.
Ah sen, benim. Ben varım.
Evet. Hatırlıyorsunuz, ilk video attığımda size onları tanıştırmıştım. Bayağı bir video atmıştım.
Şimdi hangisi olacak şimdi?
Evet. Ben en son arkadaşlar turnuva modunu göstermiştim. Birinci olmuştum normalde. Arkadaşlar iki kez denedim birinci olmaya arkadaşlarla birlikte.
Bence bu sefer başka bir şey oynayabilirsin.
Olmadı. Ben zaten başka bir şey oynayacağım.
Bence sonsuz şey oyna.
Arkadaşlar şey oynayalım mı? Evet arkadaşlar, sizinle birlikte normal haritada oynayacağız. Evet Aslen, sen bu oyunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Daha yeni öğrendim.
Bu bizim eskilerimizin oyunu.
Nasıl yani?
Evet.
Ha.
Bildiğin eskilerimizin oyunu işte.
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Sen çok oynadın bu arada.
Ne diyor? Pusu. Yerliler ordunuzu saldıran takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamanlara denk dayanın. Gün doğumuna denk dayanın.
Gün doğana kadar.
Dayanın diyor.
Ya dayanamazsan?
Dayanalım.
Dayanamaz. Şimdi ne yapacağız?
Ben biraz şimdi kazma adamları çalıştıracağım.
Hı hı.
Sonra paramız olunca asker basacağım. Yani arkadaşlar.
Hı hı.
Evet. Şimdi bekliyoruz paramızın olmasını.
Para nerede gösteriyor? Ha şurada.
Şurada göstereceğim.
Hı hı. 431 lira var.
Evet arkadaşlar. Biz şimdiden başlayalım şeylere. O geldiler, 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 geldiler. Hayır hayır, sakın vurma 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 vurma. Vurma. Arkadaş.
Umarım kazanırız.
Evet.
Ölen çağırın.
Öl bakalım.
Hayır ölmeyin.
Evet. Öldürdük arkadaşlar. O boss geldi. Çok hızlı geldi boss.
Ama genç.
Evet arkadaşlar. Düzgün konuş. Evet, boss çok güçlü.
Evet.
54 vuruyor birimize.
Aa.
Dur dur dur. Ben arkadan saldıracağım. Evet ve öldü. Boss öldü arkadaşlar. Kazanmadık. Daha gün doğacak.
Umarım kazanırız.
Evet. Basalım biz, rahat durmayalım boş. Arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar bu kostümleri alabiliyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz. Bu kostümler daha değerli ve size güç veriyor. Mesela atıyorum bu kaç liraydı? 135 TL'ydi. 112 TL'ye düştü. Ha TL dedim yani altına düştü. Bu 150 altında, 135 altına düştü. Hani Benim en sevdiğim ateş şeyi, ateş kostümü. O kostüm çok iyi. Ve evet arkadaşlar, o kostüm acayip iyi ve neredeyse adama vurduğunda yakıyor. Ve bir süre sonra o yakma adamı öldürüyor. Yani ölene kadar geçmiyor. Ama zehir gibi, zehir de ölene kadar geçmiyor arkadaşlar. Evet, kazandık. İyiydi, iyi. Evet.
Kazandık.
Kazandık. Çok iyi.
Şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Hangisini yükseltelim aslında? Devi mi yoksa Sparta'yı mı?
Bence devi şey yapalım.
Tamam. Dev artık bir güç puanı sonra artık maxlanacak arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Hadi oynaya devam edelim. Evet. Bu karşı takım Sparta. Evet arkadaşlar. Sparta. Ben de Sparta'yım. Onlar da Sparta. Ama ben altın Sparta'yım. O nasıl olacak? Bu arada arkadaşlar, eskiden biz oynadığımız zamanlarda bunlar böyle bir şey yoktu.
Nasıl oldu çağrı?
Böyle şey yani bunlara kostüm yoktu. Sadece karşı takım sadece taş şeylerden kullanabiliyorduk.
Ha.
Ve böyle bir şey geldiğini fark ettim. Ben de diyorum ki böyle altın şeyler giyiyorlar. Nasıl yapıyorlar ya filan dedim. Şeyin heykelin üstüne bir tıkladım. Böyle olduğunu gördüm. Sence biraz daha biriktirip de mi sipariş edelim diyecektim de. Hadi gel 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 gel. Hadi biraz para gelsin de. Ne sipariş edelim? Öleceğiz. Hayır ya, ölmeyiz ölmeyiz.
Umarım.
Öldük. Hayır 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 hadi. Aa dur, kazı yapan yoktu, doğru. Allah, ne yaptım ben?
Öyle. Kaybettik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yani yine oynarız.
Yani yeniden deneriz.
Evet.
Arkadaş sıkıntı değil.
Bir şey olmaz, ne olacak? Yani bir kereden bir şey olmaz.
Aynen.
Geliyor.
Evet. Şu altın kazma bak. Bunlar ilk başta verilen klasik kostüm. Benimki kostümüne bak.
Arkadaşlar iki tane şundan alalım. Bir iki tane daha alabiliyoruz mu? Evet. Üç tane aldık. Çok iyi. Her an gelebilirler. İki tane, ikisi de maksimum seviye arkadaşlar. Yani bakın geliyorlar. Allah'tan öbür turdaki hatamı atladım. Girin gidin buradan. Gittiler. Evet arkadaşlar. Ben bu bölümde de yine şey kullanmayacağım. Dev. Nedenini söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani gerek duymuyorum bunlarla, yani savaş bu kılıçlılarla kolayca alırız. Tabi karşı takıma okçu gelmezse, çünkü çok vuruyor okçular. Bir de max olursa bittik zaten. Bir de buz kostümü varsa hele artık yaşayamayız. Niye buz kostümü varsa diye sorarsan sen.
Niye?
Çünkü buz kostümleri oku attığında maksimum seviyesi seni bayağı bir 2 3 4 saniyeliğine donduruyor.
Anladım. Anladım.
Çok yavaş hareket ediyorsun o yüzden. Paramız biraz gelsin. Hadi arkadaşlar, dev nasıl bir şey diye sorarsanız göstereyim, dev böyle bir şey, bak geliyor.
Nasıl bir şey bakayım.
Böyle büyük bir şey böyle. Ama devden evet acayip büyük.
Çok mu büyük? Geliyor mu?
Geliyor bak şurada, görüyor musun? Bir tane geliyor.
Evet şurada.
Bu da büyücü, bu Sparta, bu okçu, bu da kılıççı.
Geldi.
Evet geldi herkes. Bak bu kadar böyle bir şey.
Aa bu mu?
Evet. Bu şeyle de öldürdüğü adam ayağından tutuyor.
Geldi mi?
Bir şey yapıyor bunu bazen vururken onunla vuruyor şöyle, herkes böyle şok diye şöyle vuruyor. Herkes geri uçuyor böyle. Zombiler dahil. Zombiler büyük zombi de dahil buna. Büyük zombi de bunun neydi ya? Bu şey devin şeyli hali. Böyle ne desem şey böyle kemik kostümlü hali. Eğer dev ölürse büyük zombi çıkıyor ve onu o karşı takıma saldırıyor. Arkadaşlar. Bir tane daha dev bastım. Uf, okçu. Heh, tamam. Okçularda şey yok. Ben de ok. Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar evet. Karşı takım. Evet. Arkadaşlar saldıralım mı sizce? Hadi. Hadi çok hızlı koş. Allahu Ekber. Arkadaşlar. Ay. Işık yağlı kaşık. İki dev bir sürü ordu. Kim alır? İki dev alamadı arkadaşlar. Bu da sorun. O destek destek destek. Nerede arkadaşlar, desteğe ihtiyacım var. Oo, bir dev öldü.
Defend.
Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü şu an. Evet. Arkadaşım mecbur mağazaya gireceğim. Şunu al. Bunlar geriye gitse de bileceksiniz ne yapayım? Arkadaşlar öldük. Evet, tekrardan ölüyoruz. Arkadaşlar. Tekrar denemeyeceğim. Başka bir şeye gireceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutma. Abone oldun mu? Görüşürüz.